Hocam mutluluktan, sevinçten ağlayacağım ya. Yani <laughs> ya vallahi ağlayacağım. Yani çok uğraştık ya, çok emek verdik. Yani soru çözüm kampında, eğitim paketlerinde, kitaplarda çıkmış soruları hazırlarken çok emek verdik. İnanılmaz emek verdik. Yani yoldaşlık yapmak kolay değil. Hayallerinin emanetini taşımak kolay değil. Sonrasında gelen sorulara böyle bir bakıyorum. Allah'ım bunu anlatmıştık. Aha diyorum bunu anlatmıştık. Ya buraya vurgu yapmıştık. O gelmiş. Yok efendim devlet ihale kanununda devlet babanın kızını alacaktık. O soruyu sormuşlar. Yok efendim işte İl Özel İdaresi Genel Sekreteri, Büyükşehir Belediye sayıları, İl Özel İdareleri. Ya diyorum Allah'ım hepsi gelmiş falan böyle var ya, inanılmaz mutluyum. Sevinçten ne yapacağımı şaşırdım. Artık kesin sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz hocam. Canı gönülden herkesi tebrik ederim. Başarı sizin.